Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Jetix T V. Yeni bölümle birlikteyiz. Gördüğünüz üzere Clash of Clans'ta devam ediyoruz. Ee, Kristal Lig'e çıkmaya çalışıyoruz ama <coughs> çok zor olduğu için hala çıkamadık. Bu deneyişte çıkacağız. Bu videoda çıkacağız. Yeter artık. Yeter. on beş kupalık yerlere de saldıracağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Yeter ki ezik olsun. Şuna bak ya. Abi ne yaptın sen? Abi ne yaptın? Yapılır mı bu ya? Şimdi güzel bir yer. <clears throat> Bak. Kestirebildiğim yeri yani ee, alacağım yeri alacağım yere saldıracağım. Hiç kupaya bakmayacağım. Vallahi geç. Geç. Oo, burayı alırım. Lan on altı kupa değer mi? Yok, değmez. Bak yarım saat boyunca. Bir de var ya, her saldırdığım kişi de klan kalesini kontrol ediyorum. Hepsinden bir tane Valkyrie ya da başka bir şey çıkıyor. Burayı ben alırım da o. Hmm. Oha altı yüz. Paraya gel oğlum. Aha yirmi iki kupa. Tamam. Tamam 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 tamam. Burayı buldum. Çok güzel çok güzel. Şimdi klan kalesi nerede bunun? Evet burada. Oh, klan kalesinde bir şey yok. Sonunda. Şimdi. Abo. Geldi. Biz bombacı şey yapmayı unuttuk. Klan kalesinde ne var? Tamam, şunu at, buraya bir şifa gönder hele. Sonra gönder okçuları. Deprem büyüsünü göndersem mi? Hadi gönderelim. Nereye gönderim bunu? Şöyle atak. Şu arkasından büyücüler. Büyücü babalar. Sonra şifacılar. Sonra tabii ki barbarlar. Şuraya da gitsinler. Bari köşedeki bir şey kalmasın köşede. Gıcık oluyorum. Hadi yaparsınız. Hadi. Dışarıdakilere de alak bari şuradan. Heh. Yüze kasarız.
Abo. Ne yaptınız? Alın şu şeyi. Hadi hadi. Kardeş ne yaptınız ya? Oo, olur mu böyle şimdi? on dört kupa ya. Lanet olsun. Olur mu böyle şimdi? Bombacı da lazım bize. Şimdi şunu eğitelim. Şuradan bir, iki, tamam. Bombacı da eğitek ya. Duvar kırıcısı da çok önemli. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hmm. Şu reis de düşmüş ya. Tamam. Şu bir. Yuh. Neyse şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Ee, ben videoyu burada durdurayım. Tabii ki e, şey olunca, ordularımızı eğitince tekrar geliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere ordumuz hemen eğitildi ve saldırı yapalım. Şimdi güzel bir yer bulup sizlerle beraber olur. Evet arkadaşlar, güzel bir yer buldum. <clears throat> Burayı alabilir miyim? Hadi şansımızı deneyelim. Oho, bir tane dev gönder. <laughs> Ah, klan kalesi. Yuh, cadı çıktı klan kalesinden. Şöyle alsınlar. Cadıyı alın oğlum. Tamam, cadı gitti. Şimdi biz nereden vereceğiz? Hmm, şuradan ver bakayım. Lan oraya niye gidiyorsun? Ha, tamam, sıkıntı yok. Şuraya bir şuraya bir tane de daha şifa, tamam. Tamam tamam. Tamam. Gönder gönder gönder. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Paraya gel, paraya paraya. Gir kardeş gir.
Al kardeş şunu. Şuraya bir tane şifa. O Baba kral işe yarıyor da keşke yeteneği de olsaydı. Ölme kardeş ya. Abo ne bomba. Ay belanı versin, Allah belanı versin senin ya. Neyse. Yan, yanımda arkadaşlar da var. Ses yapabilirler, üzgünüm. Üzgünüm. Oha, yedi dakika olmuş lan şimdi ya da. Neyse bin sekiz yüz sekiz olduk, hemen bir hızlı eğitimden. Tamam. Şimdi arkadaşlar ordumuz eğitince tekrar geliriz. Bay bay diyorum. Şimdilik kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ordumuz eğitildi. Yeni bir klan oluşturdum. Dolunay Birliği diye üç kişi var. iki kişi aldım. Ee, sizden de bekliyorum arkadaşlar, böyle adam gelmesini çok istiyorum bu klana. Güzel K S'ler yaparız. Ee, anlaşırız. Güzel e, şeyler olur. Ondan sizin bizim klana gelmenizi öneriyorum. Şimdilik haydi bir savaşa geçelim. Dur bakayım, güzel adam. Hmm. Bir dakika, ben e, bir güzel bir yer bulunca. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir saldırı yapıyordum. Hmm, size haber vermeyi unutmuşum normalde. Açmayı unutmuşum videoyu. Ondan kusura bakmayın. yüzde altmış üçünü aldık. Güzel. on yedi kupayla. Hmm. Tamam. bin sekiz yüz yirmi beş kupa olduk. İyi, güzel, çok güzel. bin dokuz yüz olsak daha iyi olacak. Şunu eğitelim. Oo, çok az para kaldı ya. Şöyle ganimet diye saldırak da. Ee, e, şu paraya da azıcık duvar basak. Şöyle.
Gördüğünüz üzere şunları bir duvara basalım. Tamam, gerek yok. O kadar bastım yeter. Hmm. Tamam. Neyse arkadaşlar. Biz burada videoyu sonlandıralım. Yani şöyle diyelim. Şurada bir burada bir uzun bir konuşma yapacağım. Bu konuşmayı iyi dinleyiniz. Arkadaşlar bak. Biz burada şimdi klan oluşturduk. Klana gelmenizi çok istiyorum yani. Klana gelmenizi çok istiyorum. E, yorumlarda belirtmeyin klana geldiğinizde. Bu klan yani güzel bir klan olsun. Yani her video çektiğimde de güzel şeyler yaparız. Şimdi bakın böyle davet ediyorum arkadaşlar. Şu yenilmez ne de gönderek, şuna da gönderek. Tamam. İşte arkadaşlar bunlara gönderiyorum. Ya gelirlerse gelmezlerse işte siz, ben siz e, videoda size demek istedim yani. Siz e, siz sizler gelin. Yani klanı gelin, klanı güzelleştirin. Ben de e, çalışarak daha güzel şeyler yaparak klanı güzelleştirmeye e, çalışırım. K S yaparız güzelce. E, zevkli bir K S. Her zaman ben açığım arkadaşlar. E, işte her zaman açığım. Bekliyorum arkadaşlar, bir videoyu açacağım. Bekliyorum. Klan adı Dolunay Birliği. Şöyle bakabilirsiniz. Eee gereken ödül sekiz yüz. Haftada iki defa yapıyoruz. İsterseniz her zaman da yapabiliriz. Ee, şimdi Dolunay Birliği'ne geldiniz ya. Ben isterseniz siz yorumlarda adınızı söyleyin. Ee, neydi bir dakika bir dakika. Şeyinizi yazın şuradaki profildeki şu şu hani şurada kod var ya, onu da onu yap yazın a, aşağı. Tamam, ben size oradan gönderirim yani davet falan. Ama klanınızdan çıkın, bu videodan sonra bakacağım. Bir gün geçsin, bir gün geçsin bakacağım, herkese öyle göndereceğim arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geliyorum. Görüşmek üzere, bay bay diyorum.